Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 19 Eylül Pazar İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Yine bugün birbirinden zevkli kupaların olduğu güzel bir programla, yani İstanbul programıyla karşınızdayım. 8 koşu var ama gerçekten birbirinden zevkli ve açık yarışların olduğu bir yarış. Yani en azından keyif olarak izlemek için de olarak da yani bu yarışlara bakılır. Ve 8 koşu tek altılı. Bunu da belirteyim. Adana'da kalabalık bir yarış programımız var. Gerçi kalabalık dediğim yine kaç safkan vardı? 90 safkan var. 9 koşulu bir program, yine ortalama 10 safkanın olduğu bir yarış programı. Yine birbirinden güzel yarışlar tabii ki ama bir de asıl güzel yarışlar da yine bitti mi bitmedi tabii ki bir Woodbine Kanada yarışları var. Yine birbirinden zevkli yarışların olduğu 9 koşulu bir program var ve açık yarışların da bayağı oldu. Avrupa'dan da çok ekstra safkanların, ekstra Godolphin ekürleri, Amerika'dan da buraya akın eden safkanların yer aldığı açık yarışların olduğu yarışlar var. Birden değil, hem de birden fazla açık yarışın olduğu bir program. Yani en azından seyir açısından da olsun, oyun açısından da olsun bence rahatlıkla izlenebilecek ve oynanabilecek oyunlar. Tabii ki Woodbine Kanada yarışımız gün içerisinde sizlere yetiştirmeye çalışacağım elimden geldiğince. Ben Amerika yarışlarını, Kanada yarışlarınızı kaçırmamanızı inanın tavsiye ederim. Normalde ben at yarışı oynayın demem ama bunu oynayın diyebilirim. Çünkü güzel bir program. En azından ben bir göz atmaktan bile yani bu altılıyı tutabilirim havasındayım. İnşallah bir aksilik olmasa da yarın bu Woodbine Kanada yarışını sizlere tutturmaya çalışacağım. Tabii ki yarınki Kanada yarışı pazar günü olduğu için açık, herkese açık olarak bunu da belirteyim. Ama pazartesinden itibaren yine sadece üyelere özel olarak devam edeceğiz. Gelelim bugünkü yarışlara. İstanbul yarışımız var dedik. Yine birbirinden zevkli yarışlar ve 15.45'te başlayacak olan bir dörtlü ganyan ayağımız başlıyor. Handikap 16, 3 ve yukarı İngilizlerin 2100 metrelik sentetik yarışıyla herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyerek programın açılışını yapalım. Evet, birinci koşuda 5 safkanın yer aldığı bu güzel koşuda dediğim gibi birbirinden zevkli ve çekişmeli bir yarış bizi bekliyor. Ama ben burada bir nolu Influencer'ı, bu Doktor Funk temsilcisinin Saadettin Boyraz'a grubun ağır kilosuna sahip bir ismi İzzet Aksoy ekürisine ait bu safkan. Koşmuş olduğu yarışlar birbirinden iyi ve son yarışında kazanan bu isim. Ağırlaşan kilosuna rağmen ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Benim banko olarak önereceğim isim olacak bir nolu Influencer. Günün ikinci koşusu 7'li plase ve üçlü ganyan ayağımızın açılış ayağı bir maiden yarışla başlıyor. 2 yaşlı İngilizlerin 1600 metrelik çim koşusuna 8 safkan arasında koşacak olan bir yarışta bir nolu Genceran, bu General Quartez'in güzel eşkali safkanı Furkan Yüksel'le start alıyor. Koşmuş olduğu yarışlar birbirinden güzel ve birbirinden değerli olan bu safkan ben kazanmasını bekliyorum. Büyük ihtimal yarın en fazla ganyan olmayacak düşüncesindeyim.
Çünkü eğer Furkan Yüksel yerine bir baş jokeylerden birisi binmiş olsaydı bir favori olurdu da Furkan Yüksel'in binmesi bence biraz <laughs> favori olmaz. O yüzden bizim de avantajımız olur. Ben Gencerhan'ın kazanmasını bekliyorum. Bir nolu Gencerhan. Rakip aramak isteyenler, çünkü burada ikili oynayanlar var. Bahis oynamak isteyenler için de en azından 5 nolu Win My Son. Bir Win River bir temsilcisi Halis Karataş start almış Safkan da iki yarış koşup ikisinde de ikincilikle ayrılan isim. Bir de tabii ki 3 nolu Saadettin var. Bir Banknote temsilcisi Ahmet Çelik'le start alıyor. Bir üçüncülük var. Bugün çimde bence daha iyi koşar. Çünkü orijine baktığın zaman tam bir çim orijin gözüküyor. O yüzden Saadettin'i de ilave edebiliriz. Bir önce 5-3 daha sonra şanslı gördüğüm isimler arasında. Günün 3. koşusu. Yani altılı ganyan ayağımızın açılış ayağı bir kısa vade 9 yarışla başlıyor. Bahadır Gödek adına koşacak olan 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metrelik sentetik yarışında 8 safkan arasında koşacak bu yarışta ben 5 nolu Malkoçhan'ı, bu Taliban temsilcisini Ahmet Çelik'le ilk şanslı isim olarak görüyorum. Ama bu safkan ilk kez sentetik koşacak. Bunu da belirteyim. Şimdi neden sentetik ilk kez koşacak olan safkanı kafada verdik? Kalite bir isim. Öncelikli olarak bunu belirteyim. Son yarışta kazanmış formda bir isim. Daha artılarını söyleyeyim. Bu safkan kumda da başarılı. Çimde de başarılı. Kum, çim başarılı olan safkan genelde sentetikte de yadırgamıyor arkadaşlar. Ha, yadırgayabilir mi? Olabilir. Neden olmasın? Ama bu safkana baktığım zaman yani her türlü kazanır da gözüküyor. Ama tabii ki ciddi rakipleri var. Bunlardan birisi bu pistte çok etkili yarış olan 8 nolu Şotik. Bu Azarax temsilcisi Özcan Yıldırım'la kesinlikle hata affetmez. Bir de 7 nolu Yavuz'un yine bu pistin başarılı ismi. Son dördüncülüğüyle bir anda gözden düşmesin bu safkan. Mücahit Bayır'la bayağı bütünleşen bir isim. 7 nolu Yavuz'un Win River temsilcisini bence kesinlikle ihmal etmeyelim. 5-8-7 bana göre bu 3 safkan biraz daha diğer rakiplerine oranla ön plana çıkıyor. Eğer bu üçünün dışında at ilave etmeye gereği duyanlar için de en azından koşmuş olduğu yarışları oldukça iyi olan bir 3 nolu Grey Kurt, bu Perfecto temsilcisi Saadettin Boyraz'ı da ilave edebiliriz arkadaşlar. Günün bir sonraki koşusuna doğru geçelim. Yani dördüncü koşu altılı Ganyan'ın ikinci ayağı. Şartlı 5 dişilere ait 4 ve yukarı Arapların 2100 metrelik çim koşusu. Burada baktığım zaman şimdi çok sık koşan safkanlar var. İşte bu biraz yarışı hani tam anlamıyla çorba yapıyor dersem yalan olmaz. Çünkü neden? Yani istikrar olmuyor. Şimdi bir safkanlarda ben her zaman söylerim, bir belli bir mesafe, belli bir ara olması lazım. Yani gün olarak yani 3 gün 5 gün bazıları tutturmuşlar, 3 günde de koşturur. Başarılı olanlar da var ama bu attan zamanla bir şeyler götürüyor. Sonra da bir bakıyorsunuz atın posası çıkmış yani elinize öyle kalıyor. Neyse biz buradan yine bir Kazberk'in güzel temsilcisi ve çok formda ve son yarışı kazanan bir 3 nolu Köçek var. Bu Kadir Tokaçoğlu'nun yine bende ilk şanslı isim. Ben bu safkanın en ciddi rakip konumunda da 5 nolu Ateş'in kızını, bu Uçanlı temsilcisi Saadettin Boyraz'ı da güzel formuyla da rakip olarak önerdiğim isim olacak. Yani 3-5 bende biraz daha grupta ön planda çıkan isimler ama bu ikilinin dışında at ilave etmek gereği duyanlar için de Altınoğlu Altın Suyu, bu turbo temsilcisi Metin Hamedi ile 2 nolu Sanay, bu uzayan mesafelerde çok iyi isim ama bu aralar çok sık koşmaya başladı. Bir de 1 nolu Gülçin Sultan, bu Özaver temsilcisi Nizamettin Demir'le yine güzel formuyla şans verdiğim diğer isim olur. 3-5 önce, 6-2-1 de daha sonra şansı gördüğüm isimler olacak. Günün 5. koşusu Altılı Ganyan'ın 3. ayağı. Günün en önemli koşularından bir grup 1 yarışı olan Klasik Veli Efendi koşusu. 4 ve yukarı Arapların 2800 metrelik çim koşusu. Evet, burada da 12 safkan arasında koşacak olan bir uzun mesafeli bir yarış. Tabi burada çok safkanımız inanın yarışta yok. Ben bu yarışta o safkanları da görmek isterdim ama demek ki belli programlarında bu grubu almamışlar ama bu grup yani bana göre es geçilecek bir yarış değil. Yani şu ikramiyesi bile görüyorsunuz 540 bin, at sahibi primi 81 bin. Hadi yetiştiriciyi saymayalım. Herkes yetiştiricilik yapmıyor bu Arapçılıkta. Ama safkan bence bu yarışı es geçmemeleri lazım. Uzun mesafeli safkanlarımız çok var çünkü. Ama neyse, bu safkanları ben kötülemiyorum yine. Yine iyi safkanların yer aldığı bu yarışta ben biraz kalabalık tutmak zorunda kaldım bu ayağı. Çünkü açıkçası yani her şeye açık bir yarış. Ama 5 nolu Cevher genelde bu tip mesafelerde her zaman iddialı olan bir isim bu. Yine alacak. Bazen kendi temposuyla gidiyor, bazen bekleme yapıyor, bazen ikincilik, üçüncülük gidiyor ama yine genelde ön grupta giden bir isim. Ben yine birincilikte ilk şansı bu 5 nolu Cevher'e vereceğim. 9 nolu Özçevik, bu Özgüran temsilcisi Mustafa Çiçekli start alıyor ve çok formda son 3 yarışı üst üste kazanan bir isim. Hatta son 5 yarışı dersek 4 yarış kazanmış bir isim. Ortada bir tane iş kazası dediğimiz bir sıfırı var. Ama ondan sonra bir 72 günlük ara verdi ama güzel hazırlıklarla bu yarışa katıldığını belirteyim. Daha sonra 8 nolu Oğuz Boylu, bir Ankara temsilcisi Halis Karataş'ı start alıyor. Yani bir aralar çok güzel bir ekstra form yakalamıştı. Yani o formuyla bu yarışa katılmış olsa inan ben bu safkanın günün en sağlam bankosu diye koyardım buraya. Ama bu safkan da işte belli bir demek ki şeylere çarpıldı. Ama bu safkan kötü durumda mı? Değil. Yine bu mesafelerin etkili ismi. O yüzden Halis Karataş'ta yazacağız. Bir nolu Anayurt. Bu Ayabakan temsilcisi Ahmet Çelik'le start alıyor ve gördüğünüz gibi bütün yarışları hemen hemen kum gibi gözüküyor ama bu safkan 3 tane çim yarış koşup ikisini kazanmış bir isim olduğunu unutmayalım. Şimdi bu yarış biraz hızlı da gidecek büyük ihtimalle. Gerçi tempolu gidecek ama bu bir nolu Anayurt'ta uzayan mesafelerde ve sonlardan fişek gibi geldiğini unutmayalım. Hele bir de üstünde Ahmet Çelik gibi adam varsa kesinlikle ihmal edilmemesi gerekir diye düşünüyorum. Tabii bir de şurada 12 nolu Bozağa biraz dikkatimi çekti. Bu Tamerino temsilcisi Akın Sözen'le start alan bu isim de yine oldukça iyi isim. Bence güzel yarışlardan geliyor buraya. Yani hiç affetmez. O yüzden 12 nolu Bozağa'yı da kuponlara yazabiliriz. 5, 9, 8, 1, 12 bu 5 safkan bende biraz daha ön planda çıkan isimler ama tabii burada dikkat edilmesi bir safkanlar da var. Bunları eğer ilave edebilirsiniz.
Bu 11 nolu Bora Bey İzmir'den geliyor. Son 4 yarışı üstte kazanan bir uçan temsilcisi. Anne kanatına da baktığın zaman bir Dayı Bey'den gelme. Dayı Bey Ajda sülalesinden ve bu tip yarışlarda çok kazanan orijinal. Yani bunun sülalesinde bu yarışı kazanan çok var. O yüzden bu Bora Bey de hani güzel formuyla Mertcan Çelik'le bence hiç ihmal etmeyelim. Ve büyük ihtimalle bayağı da sürpriz çıkacak. Bir de şu 3 nolu Aşkabat'ta Saadettin Boyraz'a yarışı uyutup götürmesin arkadaşlar. Saadettin Boyraz bu tip yarışları inanın her türlü yapabilir. Şimdi diyeceksiniz ki hepsini verdiniz. Yapacak bir şey yok. Bu ayak gerçekten zor bir ayak. Kolay bir yarış değil. Favori de kazanabilir. Sonuncu at da kazanabilecek kapasitede bir yarış. Bunu da belirteyim. 5, 9, 8, 1, 12 önce 11, 3 de buraya 1, 2 daha ilave etmek isteyenler için. Günün 6. koşusu Altılı Ganyan'ın 4. ayağı. Akgün Midilli adına koşacak kısa vade 7. Dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1900 metrelik çim koşusu. 8 safkan arasında koşacak olan bir yarışta grubun iyi isimlerinden olan ve bu aralar güzel bir formda yakalayan 3 nolu After Tulip ve After Market temsilcisi Ahmet Çelik'le start alıyor. Ve son iki yarışında bir birincilik ve ikincilikle neden güzel forma girdiğini görüyoruz. Zaten önüne kendi temposunu kuran bir isim ama bazen ikincilikte de yetinen bir isim. Bu yarışı ben kazanmasını bekliyorum. Kendine göre uygun bir tempo kurup bu yarışı kazanır diye düşünüyorum ve banko olarak tutuyorum. Benim bugünkü limanım olacak 3 nolu After Tulip Ahmet Çelik ile. Günün 7. koşusu Altılı Ganyan'ın 5. ayağı. Handikap 16 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metrelik çim koşusu. 8 safkan arasında koşacak bu yarışta öncelik 3 nolu Crafty görev vereceğim. Bu Dutu Free'nin güzel temsilcisi Mehmet Kaya'la bu aralar güzel formdayken tırnağın ucunda hani tabiri yerindeyse güzel de dereceye sahip. Ben de birinciliğin güçlü adayı. 4 nolu Encantador bir banknot temsilcisi Mertcan Çelik'le start alıyor ve çok formda yine son yarışını kazanan, hatta son 3 yarışta 2 tane birincilik sıkıştıran bir isim ve güzel çalışmalarıyla bu yarışa katılıyor. 2 nolu Brother Leon bir Bosporus temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alıyor. Yine bir dolu bir boş gidiyor ama bu safkan da burada her türlü dolu gider. O yüzden hiç ihmal etmeyelim 2 nolu Brother Leon'u. 3-4-2 biraz bende ön planda çıkan isim ama bu üçlünün dışında bir at yazmak gerekiyor diyorsanız da en azından bir Torok temsilcisi olan 1 nolu Dragon Born, bir Özcan Yıldırım'la start alıyor. Ağır kilosuna rağmen de olsa grubun etkili bir ismi. Bence geniş at yazmak isteyenler değerlendirsin diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani 3-4-2 önce bir de daha sonra şansı gördüğüm isim. Günün son koşusuna geldik. Handikap 16 4 ve yukarı Arapların 1500 metrelik sentetik yarışında burada 13 safkan arasında koşacak yarışta ben 11 nolu Başaydın'da başlamak istiyorum. Bu bilgin temsilcisi Mücahit Bey ile bomboş kiloyu buldu. Safkan'da formu diyecek bir şey yok. Ama burada tek eksiklik ne? Birincilik arkadaşlar. O birinciliği de bugün elde edebilir. Mücahit Bayram bugün zaten bindiği taylarda dikkat etmekte fayda var. Çok Güzel atlara biniyor. Artık bugün kendini ön plana atarsa Mücahit Bayır bayağı güzel bir şenlik yaptırır diye düşünüyorum. O yüzden bu 11 nolu baş aydını yazalım. Bu safkanın her türlü burada gideri var. 2 nolu Arda Bey, bu Sungur Bey temsilcisi Ahmet Çelik'le önde güzel bir tempo kurup bu yarışı kendi temposunda kazanabilecek kapasiteye bir sahip bir isim. Çünkü önde tempoyu seven bir safkan. 7 nolu Yarımada, bu safkanda 3 tane ikinciliğinden sonra bir 8.lik yapması vallahi yakıştıramadım. <laughs> Ama bugün birincilik yaparak geri dönüş yapabilir. Bu Yarımada boş bir safkan değil. O yüzden Kadir Tokaçoğlu'na 7 nolu Yarımada'yı yazacağız ve 6 nolu işini bilir. Vallahi işini bilir diyorlar ama son iki yarışta bir üçüncülük, ikincilik yaptı. Herhalde bir bildiği vardır. İşini bilirse bugün bilir bence. O yüzden 6 nolu işini bilir. Bu Kaysberg temsilcisi Mertcan Çelik'le kuponlara yazabiliriz. 11, 2, 7, 6 biraz daha diğer rakiplerine oranla ön planda tutum isimler. Ama burası zor bir yarış, kolay bir yarış değil. Eğer ilave edebilirseniz de 5 nolu Lazoğlu, bu Gündeniz temsilcisi Tolga Yıldız'la dikkat edilmesi gereken safkan. 4 nolu Çakmak, Yakup Bey'in temsilcisi Nizamettin Demir'le start alıyor ve kendi aile atları. Safkan da bir ara kaybolur gibi oldu ama bugün kendini sahneye atabilir. 12 nolu Karasun, Kaysberg temsilcisi Adem Aslan'la bomboş kilosuyla ve Safkan da bu arada kıpırdamalar içerisinde. Bir de 1 nolu Tek Kurşun, grubun iyi ismi ama biraz ağır kilo olması bu kısrağa dezavantaj gibi gözükse de bu Kaysberg temsilcisi Akın Sözen'le bu dezavantajı yok edebilecek kapasiteye sahip bir isim. 11, 2, 7, 6 önce 5, 4, 12, 1 de daha sonra şansı gördüğüm isimler. Şablona gelince birinci koşu 1 tek. İkinci koşu 1, daha sonra 5, 3. Altılı ganyan birinci ayağı 5, 8, 7, daha sonra 3. İkinci ayak 3, 5, daha sonra 6, 2, 1. Üçüncü ayak 5, 9, 8, 1, 12, daha sonra 11, 3. Dördüncü ayak 3 tek. Beşinci ayak 3, 4, 2, daha sonra 1. Son ayak 11, 2, 7, 6, daha sonra 5, 4, 12, 1. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.